Burası sanayi yapısı olarak kullanıldığı için muhtemelen kırklarda ellilerde yapılmış bir şey. Bizim şükür bu dönemin yapılaşmalarında şey var. Endüstriyel yapılar çok sağlam temeller üzerine yapılıyor. Yani bunu açtığımızda göreceğiz ki muhteşem temeller var.
Projede başkanım bu şu açık alan en az şunun kadar değerli.
Değerli tabii.
En az mekan kadar değerli yani.
Biz buraya tabii. Burada önemli olan ikonik bir mekan üretmek için bazen metrekareden fedakarlık yapmamız gerekiyor.
Tabii demografik yapı, mahallenin demografisi bir etkinlik alanı istiyor. Bir şeye gelme, katılma evet. ve gitme istiyor aslında yani. Çocuğunu getirme, bir kültür etkinliğine katılma, sadece etrafta bütün çevre mahalle. Yani aslında burası bir kültür hub'ı. Dışarısı da aslında vatandaşın nefes aldığı, geldiği belediyenin bir tesisi.
Bu yer.